Ama bu gök kapıları, ışık bedenlerde de şey yaptığımız gibi bir mümin, kamil mümin vasfına gelmek lazım değil mi?
Tabii şimdi Cenab-ı Allah'ın bizi bedenlere koyup bu yeryüzüne indirmesinde diğer istediği de tekrar olgunlaşıp, yani insanın kamil seviyesine çıkıp ölmeden önce ölmek, yani orayı hatırlayıp bilmek, asla o şekilde rücu etmektir.
Evet.
Bir hikmeti de budur bunun. Bu şekildedir insanın. Ama her insan bundan donatılmıştır. İnsanlar, izleyenler kendileri acaba bizde de bu yetenek var mı diye düşünmesinler. Allah Celle Celaluhu yarattığı insanların hiçbirinde ayrım yapmamıştır. Hepsini aynı şekilde donatmıştır. Ve geri dönmüş demiştir ki, bakın peygamberler gönderiyorum. Sizin bu yeteneklerinizi ben size hatırlattırıyorum. Bana verdiğiniz oradaki sözlerle beraber. Kur'an-ı Kerim göndermiştir. Burada da okuyun, dönün. Bununla beraber oraya da davet etmiştir. Demiştir ki ilmi isteyene veririm demiştir. İlmi isteyen yok. İsteyen bunların hepsine kavuşur. Her insanda var. Çok özel kimselerde yoktur bu. İşte o hale geçtiği zaman enerji bedene geçmesi, onu bir tarif edelim burada. Biz geçen şey yaptık da nasıl oluyor bu insan nasıl enerji bedene geçer?
Çok iyi olur. Yani biraz daha evet konuşalım.